Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Plants versus. Zombies Fusion oynayacağız. Burası şu an karanlık. Çünkü birazdan e, açılacak şimdi. E, evet arkadaşlar, açıldı gördüğünüz üzere. E, oyun oyunda e, bütün bitkileri birleştirebiliyorsunuz. Bütün bitkileri derken o kadar fazla bitki değil. Ben e, birkaç tane level geçtim. Birkaç tane. E, arkadaşlar gördüğünüz üzere Magic diyen bir tane şey var burada. O e, Happy Mod'dan yükledim ben bunu. O yüzden hileli. Öyle söyleyeyim. Bunu böyle alırsak, bunu da böyle böyle böyle. E, ve şunu alacağım. Bir de şunu alacağım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. E, ben buradan bunu koydum. Bunu koydum. Ve boom. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Gördüğünüz üzere. Nereye gitti oğlum ben? Gördüğünüz üzere çok güçlü bir tane şey yaptım. Bu şey çok güçlü. Ki zombilere tek atıyor. Zombilere iki yüz yetmiş canı var. Ve zombilere tek atıyor yani. Düşünün. Ee, o kadar güçlü bir tane şey. Şimdi bom. Tam güzel patladı. Ee, bunu da koyalım. Oradan geliyor. Oradan onları tertemiz. Yani şey yapıyor. Öldürüyor. Ben bunun adına şey bombacı mülahim koyuyorum. Çünkü bildiğin bomba atıyor bak. Pavi diyor. Ya oğlum iki saatten beri sen de atma, yeter de atma. Şimdi tık tık tık. Tamam güzel. Şimdi aşağısını şey yaptık. O yüzden tık diye yukarıya çıkalım. Şimdi buradan ne oluyor? Şunu şöyle yapalım. Şey geliyor, dur. Şey geliyor. Tık. Tamam öldü. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ananı satayım, bu ne? Tamam öldü öldü. Sıkıntı değil. No problemo. Ve bir tane daha karakter var benim. Çok iyi bir tane karakter bence. Bakın. Bu ee, şey yapıyor. Ona saldıran kişileri hatırladığım kadarıyla e, hipnoz ediyordu. Bir de hipnoz adam çıkartıyor. Bu da bunu verdiğinizde. Bakın gördünüz mü? Yani rastgele bir tane canavar çıkıyor bunun için. Canavar diyorum. Zombi çıkıyor içinden. Ee, bence gayet güzel bir tane özellik. Ne oluyor oğlum? Ee, ne oluyor? Sakin. Birazcık fazla geldi ama öldürdük. Ye, yeah, oha nerede bitti? Çok hızlı bitti. Neyse. Yine bir tane şey gelmiş. Oo, Buz Reis gelmiş. Buz. Bu adamı kullanabiliriz. Ee, bunu alacağız. Bir de şu şu. Yok bu değil lan. Ahmet'i alacağım ben. Ahmet. Evet arkadaşlar, şimdi ananı satayım. Geriye çekil lan. Öleceksin, geride kal.
Ben bunları istediğim şekilde şu an öldürebiliyorum. O zaman bom. Ee, hmm, böyle. Oo, yeni bir tane şey ortaya çıkardım. Güzel. Güzel güzel. Acaba bunun üstüne şey yapabiliyoruz mu? Daha çok fazla yapabiliyoruz mu? Oo, tamam, bunu yapamıyoruz. Ya Ahmet'im, Ahmet'im benim. Bam. Ee, şimdi ben buradan şunu yapacağım. Bum. Güzel. Şimdi Ahmet'e Ahmet'e bunu verelim. Şaka şaka. Ee, Ahmet de bunu birleştirip bunu yaptım. Kocaman bir tane Godzilla oldu. Godzilla'ya benziyor. Godzilla. Neyse arkadaşlar, şimdi bu niye? No. Tek atıyor her şey neredeyse yani. Böyle bir tane şey bunun gücü. He, he bir de öldürdüğünde canı artıyor. O iyi bir şey. Ee, şimdi tık. Ananı satayım. Bombe. Adamsın bombe. Tamam. Uf, Gatling Bee. Çok iyi gözüküyor. Ama tık. Tamam, artık bizden sıkacağım. Şimdi şimdi tık diye şey yapalım. Ee, bunu verelim. Tamam, güzel. Şimdi ne yapsak? Aklımda bir tane fikir var. Eğer ben bunları böyle birleştirirsem, bir de bunu tık. Bunu başka bir tane şey yapacak hali yok. Evet. Şimdi ananı satayım. Aşağıdan geliyor. Aşağıdan geliyor. Geldiğini fark etmedim. Ananı satayım. Lan. Godzilla. Şimdi bomba yapamayacağı için bununla. Hayır ya. Olmuyormuş. Olsa güzel olurdu. Tık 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 ama tek atıyor. Bence de gayet güzel yani. Şimdi Godzilla böyle bir şey yapmayacağım. Yani sesini açayım birazcık isterseniz. Böyle kalsın. Sesim gel duysun duyulsun diye birazcık açtım. Ee, şu iki Gatling P'yi birleştir bakalım ne yapacak ikisi. Oo, onlar saldırana kadar zaten bir şey geçti. Aa, şey vermiş, güzel. Onu nasıl satayım, ne oluyor? Ne oluyor? Eyo, eyo. Şu alta destek gerekiyor diyecektim ve bitti. Eee, o bombacı reis gelmiş. Bombacı reis. Mülayim gelmiş daha doğrusu. Bunlar ne oğlum? Neyse. Bunu alacağım. Mülayimi. Bombacı mülayim. E böyle. Şunlar. Tık tık tık. Tık tık Hadi bakalım ne olacak. Dın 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 dın. Nasıl saçım geldi. Tamam güzel vurduk. Dum şunu yapayım mı şaka şaka. Lan. Anasını sattım bunun. Oğlum niye şey yaptı anlamadım. Neyse tık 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 diye tek atar şimdi. Tamam güzel. Da bu da verelim. Tık tık tık. Şimdi bombaları bomba aa bom çeri bombası almamışım ya. Aman ben durun. Arkadaşlar tekrardan başlatıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar geri geldim. Şimdi gel aldım yani şeyi. Çeri bombasını. Bom. Güzel. Bom. Güzel güzel iş yapar bu. Şimdi aklımda bir tane fikir var. Hayır olmuyor. Normalde oluyormuş ama işte oyun izin vermiyor. Arkadaşlar en fazla on iki dakika video yapabilirim. Öyle söyleyeyim yani. on iki dakika olursa direkt bırakacağım. Bam. Güzel. Oğlum çok O P ya. Oğlum bildiğin tek atıyor oğlum. Bütün zombilere tek atıyor neredeyse. Gördüğüm bütün zombilere tabi. Şunu şöyle tık tık. Güzel. Değil mi? Aa şey verdi. Şuna ver. O ne lan? Ben böyle bir tane şey olacağını düşünmüyordum. Oha! Şey oluyor mu? Olmuyor. Anasını satayım, ben böyle bir tane şey görmedim. Neyse. Bir şey yapalım. Aga ben böyle bir tane şey olacağını anlamadım ki. Ben böyle bir tane şey olacağını düşünmemiştim valla. Neyse iyi oldu. Koyduk oraya oraya. Şimdi şey yapacağız. Bunlar oğlum çok basit. What? What what? Şunlardan koymayı düşünüyorum. Onları satayım. Oh. Hızlı gitti baya. Ulan. Pole vaulting zombinin şey hali galiba. Ondan sonra satayım. Oğuz ne? Öldürürsün değil mi? Öldürürsün değil mi? Abi ben böyle bir tane şey olacağını düşünmüyordum. Öldürür diye düşündüm oğlum. Ne yapıyorum? O kadar hızlı. Yani o kadar hızlı gelirse tabii ben de altıma sıçarım yani. Tabii tabii. Lan. Oha!
Bu değil ya, dur. Ne yapıyor? Buraya mı? Ne yapıyor oğlum bu? Hypnodance. Ne oldu Hypnodance? Wait, sway. Hypnodance. Wait. Yes! Hell yeah! Kaç dakika olmuş tam daha dokuz dakika. Bu ne lan? Neyse. Oo, bir tane güçlü karakter gelmiş arkadaşlar. Sıkıntı. Ben bu karakteri biliyorum, o yüzden bunların ikisini kullanacağım. Bunu yeşile yapmak için o çok güçlü. Şimdi tık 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 tık. Tamam, güzel. Şimdi bu seviyede bitsin. Ee, bitireceğim arkadaşlar videoyu. Çünkü on iki dakika olur diye düşünüyorum. Ee, şey olursa. Gel sen şöyle öldürürsün onu. Ee, arkadaşlar devam edelim şimdi. Şuna. Şunları yap. Güzel. Tık. Tamam. Şimdi arkadaşlar böyle yaparsak, aa şey verdi. Buna ver. Ah doğru. Tamam. Ben diyorum niye bir anda çıkardı. Şimdi hatırladım. Acaba Doomshroom'la şey birleşiyor mu? Yok, birleşmiyormuş ya. Doomshroom'la birleşseydi. Yok. Doomshroom'la birleşen çok şey O P oluyor. Bir sürü şey çok O P oluyor. Yani. Lan. <laughs> Bu çok iyi oldu işte. Bu çok iyi oldu işte. İşte bu be. Patlıyor mu bu? Patlaması gerekiyordur bence. Neyse. Şimdi arkadaşlar bu seviye bitsin, direkt bitireceğim. Çünkü ee, şey oluyor. on iki dakikaya geçiyor diye biliyorum. Evet. Geçer yani. Hayır hayır hayır. Bu şarkı. Bir şey patladı ama. Bir şey patladı. Güzel. Şimdi ee, bununla neyi birleştirebiliyorum? Ee, şey yapabilirim. O ne lan? O ne oğlum? Değişik bir tane şey çıktı. Neyse boş ver. Heh, şey yapacağım ben. O ne? Onu satayım. Ama o da bizim karşımıza çıkacak. Boku yedik biz. Arkadaşlar boku yedik biz. Arkadaşlar bu seviye bitsin, direkt bırakacağım. Ama ben çok aptalım. İnşallah bomba yapar. İnşallah bomba yapar. Anamı sıktım ki. Arkadaşlar bu seviye bitsin, direkt bitireceğim. Bir de bitireceğim. Bitireceğim. Ya konuşmamı seveyim. Bitireceğim. Heh. Videoyu bitireceğim. O neydi yalnız ya? Değişikti. Patladı hayvan.
Evet arkadaşlar, son son flag'e geliyoruz. O ne oğlum, bak yine çıktı. Bu şey değişik bir tane şey. Evet arkadaşlar, son flag. Ananı satayım. Hypnosis Sway Sway geldi. Ne oldu oğlum? Öldü mü hepsi? Öldü mü? Ve bitti. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu bitiriyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.